Merhaba, benim adım Süleyman Akay. Potansiyelimin koçluk eğitmeniyim. iki bin dört yılından beri, e, koçlukla ilgiliyim. iki bin beş yılında ilk eğitimimi vermeye başlamıştım, koçluk eğitimini. E, iki bin beş iki bin on bir yılları arasında, e, büyük salonlarda otuz otuz beş kişilik gruplara koçluk eğitimleri verdim. E, Kıvılcım Akademi bünyesinde çalışıyordum o yıllarda ve, e, beş altı günlük eğitimler, kamplar düzenliyorduk. E, iki bin on bir yılına geldiğimizde bu kampların yeteri kadar uygulama yaptıramadığı için, aslında katılımcılara çok fazla uygulama yaptıramadığımız için, e, başarılı koçlar yetiştiremediğimizi anladık. Ve bunu nasıl değiştirebiliriz, nasıl daha fazla uygulama yaptırabiliriz diye sorular sormaya başladık. Ve, e, iki bin on bir yılında online eğitimi keşfettik. O yıllarda online eğitim diye bir şey yoktu. Ülkemizde hiç bilinmiyordu. Dünyada bile örnekleri, iyi örnekleri yoktu. Biz iki bin on bir yılında Kişisel Gelişim Online'ı kurduk ve uygulama sınıfları sayesinde, e, profesyonel koçlar yetiştirdik. O gün bugündür tam on yıldır aralıksız koçluk sınıflarımız var ve binlerce koç yetiştirdim. İşin ilginç tarafı, yeteri kadar uygulama yaptırabildiğim için bu arkadaşlarımın hepsine çocuklarımı bile güvenebileceğim kadar, e, uzman olduklarını biliyorum. Hepsine çocuklarımı bile güvenebilirim. O derece başarılılar. Peki bu yani altmış saatlik eğitim biraz tabii uzun bir eğitim, yorucu bir eğitim, iki ay, e, sürüyor ama bu herkese ulaşamıyor. Biz herkese nasıl ulaşabiliriz, herkesi koçlukla nasıl tanıştırabiliriz diye bir soru sorduk. Ve bu sorunun cevabında da temel koçluk eğitimi ortaya çıktı. Temel koçluk eğitimi aslında altmış saatte yaptığımızın biraz minyatür bir şekli. E, koçluğun ne olduğunu, nasıl olduğunu, nasıl yapıldığını, koçluğun diğer kişisel gelişim yöntemlerinden farkının ne olduğunu, e, gibi birçok konuyu işleyeceğiz. E, bir, uygulama olmadan koçluk olmaz. E, bir uygulama yapacağız. Bu uygulama için aranızdan bir arkadaşı seçeceğiz. Belki bir sigara içen bir arkadaş olabilir. Sigarasını, sigarayı bırakma konusunda belki, e, koçluk yapacağız. Ya da bir hedefi olan, adım atmak isteyen, e, bir şeyleri keşfetmek isteyen bir arkadaşımız olabilir. Bir seans uygulaması esnasında sen koçluğun nasıl olduğunu bir kere gözlemleyeceğiz. Ve o nasıl olduğunu gözlemlemeniz eminim size çok şey katacak. E, orada yargısız dinlemeyi, doğru, e, soruların gücünü, e, işte, e, dinlemenin önemini, birçok şeyi birlikte, e, görmüş olacağız. Bunun yanında işte koçluğun diğer mesleklerden farkının ne olduğunu, işte yargısız dinlemenin önemini, birçok şeyi bu üç gün boyunca işleyeceğiz. En son günde öyle bir yöntem öğreteceğim ki, e, otohipnoz ile stres yönetimi, e, koçluk yaparken E, tesadüfen keşfettiğim aslında bir e, formül. Bir formülle, bir cümleyle stresinizi yönetmeyi öğreneceksiniz. Ve bunu sadece kendinize değil, etrafınızdaki insanlara bile uygulayabileceksiniz. E, koçluk bu yüzden çok ama çok verimli bir şey. Ve e, sadece o stres yönetimi bile e, binlerce kişiyi panik ataktan kurtardı. Eminim stresle ilgili siz de ara sıra sorunlar yaşıyorsunuzdur. Başkaları da sorunlar yaşıyordur. Bu sorunları ortadan kaldırabilecek harika bir yöntem öğreteceğim. E, eğitimde görüşmek üzere. Tabii bütün eğitimlerimizde olduğu gibi bu eğitimin sonunda da bir dijital sertifikanız olacak. Bazı insanlar sertifikayı önemsiyor olabilir. E, potansiyelim nokta com'dan sertifikanızı indirip e, C V'nize koyabileceksiniz, kullanabileceksiniz. E, mazereti bırakın, lütfen bu eğitime gelin. Koçluk dediğim gibi diğer yöntemlerden çok farklı, size de farklı şeyler katacaktır. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın.